Canımızda can olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aileye biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'ın hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Ömrümüz boyunca Gavs'ın evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'ın evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye.
Allah Allah. Sanki biz bu boyun eğme e, ancak Rabbimizin önünde olacağı ile alakalı bir ayet duymuştuk. Şimdi anlıyor musunuz arkadaşlar? Bu tarikatların ne kadar sapık bir inanca sahip olduklarını. Biz Allah'ı bırakıp da veya onunla beraber onun yanında fark etmez. İkisi de şirkin ta kendisidir. Bunların sözde yani Allah dostlarına boyun eğeceğiz. Yani boyun büküp arkalarından koşacağız. Onlardan medet umacağız. Onlar bizi yani tutup cennete götürecekler ve tabii ki bunun karşılığında onların zenginliğini maddi desteklerimizle güvence altına alacağız. Hadi oradan. Subhanallah. Kur'an ve sünneti bilen, zeka sahibi olan kimseyi asla kandıramazsınız. Siz ancak o yani sizin önünüzde havlayan, ayt diye, aşkım diye bağıran cahil menzil müritlerinizi kandırırsınız. Lakin bizi asla değil.